Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru orantı belirtmez? A. Aynı üründen alınan kütle miktarı ile ödenen para miktarı. B. Aynı kapasitede iş yapan işçi miktarı ile yapılan iş miktarı. C. Bir musluğun akış hızı ile havuzun dolma süresi. D. Süt miktarı ile elde edilen yoğurt miktarı. Bir ifadenin doğru orantı belirtmesi için değerlerden biri artarken diğerinin de artıyor olması veya değerlerden biri azalıyorken diğerinin de azalıyor olması gerekir. Aksi durumda ters orantı söz konusu olacaktır. A şıkkına bakıyoruz. Aynı üründen alınan kütle miktarı ile ödenen para miktarı. Eğer bir ürünün kütlesi artıyorsa ödenen para miktarı da artar. O halde A şıkkı doğru orantı belirtir. Aynı kapasitede iş yapan işçi miktarı ile yapılan iş miktarı. İşçi sayısı ne kadar artarsa yapılan iş miktarı da o kadar artar. Her iki değer de arttığı için B şıkkı da doğru orantı belirtir. C. Bir musluğun akış hızı ile havuzun dolma süresi. Musluğun akış hızı ne kadar artarsa havuzun dolma süresi o kadar azalır. İşte burada bir değer artarken diğer değer azaldığı için C şıkkında ters orantı söz konusudur. D şıkkına da bakalım. Süt miktarı ile elde edilen yoğurt miktarı. Süt miktarı ne kadar artarsa elde edeceğimiz 120 litre sütten 10 kilogram tereyağı elde edilmektedir. Buna göre 2 kilogram tereyağı elde etmek için kaç litre süt gereklidir? Süt miktarı ne kadar artarsa elde edeceğimiz tereyağı miktarı o kadar artacaktır. Bir değer artarken diğer değer de arttığı için burada doğru orantı söz konusudur. 10 kilogram tereyağını 120 litre sütten elde ediyorsam 2 kilogram tereyağını kaç litre sütten elde ederim gibi bir orantı oluşturmam gerekir. Burada 10 çarpı x eşittir 2 çarpı 120 şeklinde bir eşitlik oluştururum. 10x eşittir 2 çarpı 120 240'tır. Her iki tarafı 10'a böldüğüm zaman x'i 24 bulurum. O halde 2 kilogram tereyağı elde etmek için 20 Yukarıda verilen dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğuna oranı 1/3'tür. Dikdörtgenin çevre uzunluğu 32 cm olduğuna göre alanı kaç santimetre karedir? Kısa kenarımız A, uzun kenarımız B. A bölü B oranı 1/3'tür. 1/3 oranını K sabitine sabitliyoruz. O halde kısa kenarımız K, uzun kenarımız 3K olacaktır. Dikdörtgenin çevre uzunluğu 32 santimetredir. Bir dikdörtgenin çevre uzunluğunu kısa kenarıyla uzun kenarının toplamının iki katı şeklinde bulabiliriz. Kısa kenarımız K, uzun kenarımız 3K çarpı 2'den K artı 3K 4K çarpı 2 toplamda 8K eşittir 32. K buradan her iki tarafı 8'e böldüğümüzde 4 çıkacaktır. K değerimiz 4 olduğuna göre A yani kısa kenarımız 4 olacaktır. B yani uzun kenarımız 3 çarpı 4'ten 12 olacaktır. Bir dikdörtgenin alanını ise kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımı şeklinde buluruz. Kısa kenarımız 4, uzun kenarımız 12 olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı 48. Doğru orantılı iki çokluk arasındaki orantı sabiti 8'dir. Bu çokluklardan biri 24 olduğuna göre diğer çokluğun alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? A bölü B gibi doğru orantılı iki çokluk olsun. Bunların orantı sabiti 8'dir. O halde A eşittir 8B gibi bir eşitlik yazmam mümkündür. Bu çokluklardan biri 24 olduğuna göre A 24 ise B o halde 3 olacaktır. B 24 ise A 192 olacaktır. O halde çokluklardan biri 24 iken diğer çokluğun alacağı değerlerden biri 3, çokluklardan diğeri 24 iken öbür çokluğun alacağı değer 192'dir. Bu ikisinin toplamı yaşları 4, 8, 11 olan 3 kardeş 345 TL'yi yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde paylaşıyorlar. Buna göre ortanca kardeş kaç TL alır?
Birinci kardeş yaşı 4 olduğu için 4K kadar. İkinci kardeş yaşı 8 olduğu için 8K kadar. Üçüncü kardeş yaşı 11 olduğu için 11K kadar para alacaktır. Kardeşlerin yaşları toplamı 23K eder. Ben K değerini bulmak için 23K eşittir 345 TL derim. Buradan K değeri 345 bölü 23'ten 15 çıkacaktır. K değerim 15 olduğuna göre ve bize de ortanca kardeşin kaç TL aldığını sorduğuna göre 8 çarpı 15'ten toplamda ortanca kardeş 120 TL para alır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İki pantolon ile bir gömleğe 160 TL ödeyen bir kişi, 4 pantolon ile 3 gömlek alındığında ödediği ücret 360 TL oluyor. Buna göre bir gömlek kaç TL'dir? 2 pantolon artı 1 gömlek 160 TL, 4 pantolon artı 3 gömlek 360 TL. Buradan bir gömlek 160 eksi 2 pantolon şeklinde yazılabilir. Bir gömlek 160 eksi 2 pantolonsa gömlek yerine burada bu eşitliği yazabiliriz. Yani 4 pantolon artı 3 çarpı 160 eksi 2P eşittir 360 olacaktır. Burada çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak işleme devam ederiz. 4 pantolon artı 480 eksi 6P eşittir 360. Şimdi bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa topladığımızda 480 eksi 360 eşittir 6P eksi 4P'den 120 eşittir 2P. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman pantolonun fiyatı buradan 60 TL çıkacaktır. Ancak bize bir gömleğin fiyatını soruyor. İlk denklemde geliyoruz. Pantolonun yerine 60 yazıyoruz. Bir pantolon 60 ise iki pantolon 120 olacaktır. Artı bir gömlek eşittir 160. Bize bir gömleğin fiyatını soruyor. Bir gömleği burada yalnız bırakıyorum. 120'yi buraya eksi olarak atıyorum. 160 eksi 120'den bir gömlek 40 TL.
Aşağıda bazı ürünlerin fiyatları ile ilgili eşitlikler verilmiştir. 3 kilogram şeker fiyatı eşittir 1 kilogram çay fiyatı. 2 kilogram çay fiyatı eşittir 3 kilogram un fiyatı. 1 kilogram un fiyatı eşittir 30 adet yumurta fiyatı. Buna göre 12 kilogram şeker için ödenecek tutar ile kaç adet yumurta alınabilir? 3 kilogram şeker fiyatına 1 kilogram çay alınabiliyorsa 12 kilogram şeker yerine 4 kilogram çay alınır. 2 kilogram çay fiyatına 3 kilogram un fiyatı eşitse 4 kilogram çay fiyatına 6 kilogram 2 katı olacağı için un fiyatına eşit olur. 1 kilogram un fiyatı 30 adet yumurta fiyatına eşit olacağına göre 6 kilogram un fiyatı 6 çarpı 30'dan 180 tane yumurtaya eşit olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. A ve B doğru orantılıdır. A 18 iken B 30 olduğuna göre A 42 iken B kaçtır? A ve B doğru orantılı olduğuna göre A bölü B şeklinde yazabilirim. A 18 iken B 30 olduğuna göre A 42 iken B kaçtır? Burada B'yi bulmak için içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 18 çarpı B eşittir 42 çarpı 30. B'yi burada yalnız bırakırız. B eşittir 42 çarpı 30 bölü 18. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 6 ile sadeleştirdiğimizde 18'i 6 ile sadeleştiririm 3, 30'u 6 ile sadeleştiririm 5, 42'yi 3 ile sadeleştirirsem 14, 3 gider. B buradan 14 çarpı 5'ten 70 çıkar. Dikdörtgen şeklindeki yukarıdaki karton A4, B6, C5 sayıları ile orantılı olarak kesiliyor. Uzun kenarı B, kısa kenarı A olan kartonun çevre uzunluğu 60 cm'dir. Buna göre kartonun kesilmeden önceki çevre uzunluğu kaç santimetredir? A 4 ile orantılıysa A kenarına 4K deriz. B 6 ile orantılıysa B kenarına 6K deriz. C 5 ile orantılıysa C'ye de 5K deriz. Uzun kenarı B, kısa kenarı A olan kartonun çevre uzunluğu 60 cm'dir. O halde kısa kenarı ile uzun kenarının toplamı 10K'nın iki katı çevresini buluyoruz, 60 cm'dir. 2 çarpı 10K 20K eder.
Her iki tarafı 20'ye böldüğümüz zaman K'yı 3 buluruz. K3 ise A kenarı 12'dir, B kenarı 18'dir, C kenarı ise 15'tir. Buna göre kartonun kesilmeden önceki çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kartonun kesilmeden önceki çevre uzunluğu ise kısa kenarı 12 artı uzun kenarı 18 artı 15'ten 33. Bunun iki katını alırsak kesilmeden önceki çevresini buluruz. Bu da 45 çarpı 2'den 90 eder. Doğru cevabımız A şıkkı. 3 kilogram yaş kayısı kurutulduğunda 1,8 kilogram kuru kayısı elde edilmektedir. Buna göre 39 kilogram kuru kayısı elde etmek için kaç kilogram yaş kayısıya ihtiyaç vardır? 1,8 kilogram kuru kayısı elde etmek için 3 kilogram yaş kayısıya ihtiyaç varsa 39 kilogram kuru kayısı elde etmek için kaç kilogram yaş kayısıya ihtiyacımız vardır? 1,8 çarpı x eşittir 39 çarpı 3. Buradan x'i yalnız bıraktığımızda 39 çarpı 3 117 eder. Bölü 1,8'i de bölme olarak aşağıya geçirdiğimizde 117 bölü 1,8. Buradan da x 65 çıkacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki tabloda Eymen, Doruk, Yaman ve Ozan'ın cüzdanlarında bulunan para miktarları verilmiştir. 4 arkadaş 40 TL'lik büyük boy bir pizza sipariş ediyorlar. Pizzanın ücretini ödemek için herkes cebindeki para miktarı ile orantılı olacak şekilde para koyuyor. Buna göre pizza için Doruk kaç TL vermiştir? Eymen cebindeki 15 TL'lik paranın miktarı ile orantılı olacak şekilde yani 15K kadar para koyacaktır. Yaman 30K kadar para koyacaktır. Doruk 45K kadar para koyacaktır. Ozan ise 60K kadar para koyacaktır. O halde bu 4 arkadaş toplamda 150K kadar para koyacaklardır. Sipariş ettikleri pizzanın fiyatı 40 TL olduğuna göre 150K eşittir 40'tır. K buradan 40 bölü 150'den 4 bölü 15'tir. Bize Doruk kaç TL vermiştir diye soruyor. Doruk 45K kadar para vermiştir. O halde 45 çarpı K'yı 4 bölü 15 bulmuştuk. 45 ile 15'i sadeleştirdiğim zaman 3 kalır. 3 kere 4 12 TL para koymuştur. Doğru.
Hüsnü Usta bir demiri 5 parçaya bölmek için 20 dakika harcıyorsa 2 parçaya bölmek için kaç dakika harcar? Bir demiri 5 parçaya bölmek için 4 vuruş gereklidir. Bir demiri 2 parçaya bölmek için ise 1 vuruş gereklidir. Hüsnü Usta 4 vuruş için 20 dakika harcıyorsa 1 vuruş için kaç dakika harcar? 4 çarpı x eşittir 20 çarpı 1'den her iki tarafı 4'e böldüğümde x'i 5 bulurum. Yani iki parçaya bölmek için 5 dakika harcar. Aşağıdaki tabloda 3 arkadaşın pazartesi, salı ve çarşamba günü çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Verilen tabloya göre hangi öğrencilerin çözdükleri soru sayıları birbirlerine göre doğru orantılı olarak değişmektedir? Burada Oğuz, Azra ve Ayberk'in orantı sabitlerini bulmamız gerekir. Oğuz pazartesi günü 30 soru çözdüğüne göre, salı günü de 45 soru çözdüğüne göre 30 bölü 45'ten orantı sabiti 2 bölü 3 çıkar. Salı günü 45 soru çözdüğünden, çarşamba da 90 soru çözdüğünden orantı sabiti 1 bölü 2 çıkar. Azra ise pazartesi 15 soru, salı 30 soru çözdüğünden orantı sabiti 1 bölü 2 çıkar. Salı 30, çarşamba 75 soru çözdüğünden orantı sabiti 2 bölü 5 çıkar. Ayberk'e baktığımızda 10 bölü 15'ten 2 bölü 3 orantı sabiti, 15 bölü 30'dan 1 bölü 2 orantı sabiti çıkar. İncelediğimiz zaman Oğuz ve Ayberk'in orantı sabitleri aynı olduğuna göre